Sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere U C etkinliğinden, bedava kalıcı A U G deseninden ve bugün diğer gelen etkinliklerden bahsetmek istiyorum. Bugün dört farklı etkinlik geldi. Şimdi en ilgi çekici olan kalıcı A U G deseninden bahsetmek istiyorum. Oyun ilk defa kalıcı bir eşya veriyor günlük girişten. İlk gün malzeme sandığı kuponu, ikinci gün klasik sandık kuponu, üçüncü gün premium sandık kuponu, altıncı günde telsiz kazanıyorsunuz. Telsiz haberleşme görevi var. O görevde kullanıyorsunuz. Ee, bir de e, yedinci günün sonunda ise neon yok edici A U G deseni kalıcı olarak kazanıyorsunuz. Şu telsiz görevi hakkında e, kanalımda video var. Göz atabilirsiniz. Detayları var. Kanalımın ilk videosu hatta. E, şimdi etkinlik kısmına gelin. Bakın burada sınırlı uç için giriş yap diyor. İşte bir gün giriş yap yüz. üç gün giriş yap iki yüz. beş gün giriş yap iki yüz. İşte on gün giriş yap üç yüz. Bak ne diyor? Üstüne tıklayalım. Sınırlı U C. Yalnızca sınırlı U C mağazasında kullanılabilir. Yani Royal Pass alayım. Yok gideyim işte premium sandık açayım, klasik sandık açayım, M dört buz çıkartayım diye hayaliniz varsa suya düşebilir. Çünkü sınırlı U C. Yani belirli yerlerde kullanabiliyorsun. Zaten onun da özel dükkana gelecek. Bak ne diyor? Sınırlı U C için giriş yap. on birinci ayın dokuzu, birinci ayın sekizi. Yani sekiz Ocak'a kadar devam ediyor bu etkinlik. Ha o şimdi dükkanı da göstereceğim sizlere ama bir detaylara bir göz atalım. Klasik moddaki belirli görevleri tamamla ve ödül kazan diyor. Şimdi önerilenler kısmına gelin. Burada Dünya Festivali haftasına gelin. Bakın bugün dört farklı etkinlik geldi. Sezon kademe yarışı, günlük ödüller, iki bin dört yüz sınırlı U C için giriş yapmaya devam et. Sadece bir gün ücretsiz e, sınırlı U C ediyor. E, toplam etkinlik boyunca üç bin U C kazanıyoruz. Bir de kalıcı epik bir set almak için giriş yapın. Tam altında sınırlı uç dükkanı var gördüğünüz üzere. Burada sınırlı U C'leri harcayabileceğimiz bir dükkandan bahsediyorlar. Yani bize U C'yi veriyor ama sınırlı dükkanda kullanmak için veriyor. Yani işte dediğim gibi Royal Pass açmak için ya da sandıklarda harcamak için değil. Bu dükkanda harcamak için veriyor. Hayalleriniz suya düşebilir. Her zaman gibi oyun yaptı yapacağını. Ben zaten kesin böyle bir dalavere bekliyordum. Bu şekilde çıktı. Şimdi ek sıralama puanlarına bakalım. Günlük sıralama avantajları, bonus kademe puanları. on birinci ayın dokuzu, on birinci ayın on sekizi, gece on iki diyor. Etkinlik süresince klasik mod oyna ve kişisel sıralamada ilk otuza gir. İlk on sıralama puanı bonus kazan. Not: Livik ve Karekin'deki oyuncular sayıları farklı olduğu için bu haritalarda yalnızca ilk on beşe girildiğinde tetiklenir diyor. Ee, şimdi özel kısma gelelim. Gördüğünüz üzere burada bir gün giriş yap yüz U C diyor. Dünya Festival sezon kademe yarışı var. Gümüş kademeye ulaş, işte altın kademeye ulaş. Not: ben e, rank kasmadım. Yani boşa eleştirmeyin bot vesaire diye. E, ben oyunda vakit geçirmek yerine YouTube'da vakit geçirdim. İzleyicilerime önem verdim. Tek tek yorumlarına cevap verdim. Benim için sizler daha kıymetlisiniz oyundan. Oyunu oynamıyorum. Ben sizlerle vakit geçirmeyi seviyorum. Burada işte P U B G Fatih kademesine ulaş diyor. İki klasik sandık kuponu veriyor. İşte M dört görev kartı veriyor. U C'mizi alalım. Vatana millete hayırlı olsun. Bu şekilde. Buradan ödüllerimizi toplayalım.
İşte burada bir defa alındı vesaire yönlendiriyor. Boş verin bunu. Ee, şimdi U C'mize bakalım. Gözükmüyor gördüğünüz üzere. Envanter kısmına geliyoruz. Envanter kısmında gözüküyor. Yani normal U C gibi üst kısımda yer almıyor. Yalnızca sınırlı uç mağazasında kullanılabilir diyor. Zaten U C mağazası da orada. Şu an için oyuna eklenmemiş. Ben bu videoyu sabah kaçta çekiyorum? Bir dakika. Saat dokuz, dokuz geçe çekiyorum. Gece üçte bekledim. Gece üçte etkinlik gelmedi. Ee, beşe kadar oturdum. Şimdi alarm kurdum, kalktım. Etkinlik bu şekilde. Dükkan eklenmemiş. Şu an dediğim gibi ben e, ayın dokuzu saat dokuzu on geçe çekiyorum videoyu. Hatta ilerledi dakika. E, etkinlik bu şekilde. Tekrardan şuradan da ödülümü bir alayım. E, geçmiş olsun hepimize. Normal U C gibi üst kısımda yer almıyor. Envanterde yer alıyor. E, dükkanı da gelmemiş. Nerede nasıl kullanacağımızı biliyoruz ama aslında. Kalan süre altmış iki gün on sekiz saat diyor. Orada alacağız. Umarım güzel eşyalar verir de bu U C'yi dağıttığına değer diyeceğim ama kesin olmadık çirkin eşyaları birlerler. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin.